K. Hmm. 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 Galiba şimdi buldum. Aa, çok zor. Nasıl ineceğim oraya? Koş, durmam lazım, durmamam lazım. Aa! Bir dakika, çok garip. Orada yanmam çok garip. Yalnız ilk seferinde yap... Aa! Bir dakika, bir dakika. Çözeceğim gibi, çözeceğim gibi. Buradan çıkış yok. Çıkış yok. <laughs> Burası nedir? Buradan çıkış yok. Buradan buraya zıplanamaz. Nasıl ya? Ben bir şey görmüyorum şu an. Aa. Hmm. Galiba şimdi buldum. Yanmadım, güzel. Aa. İnanılmaz. Aa. Lav gelen yere koşuyoruz. Bayağı iyi. Aa. Neyse, en azından şöyle bir olay var. Ben kötüyüm. Hadi. Abi gerçekten bu kadar uzun sürmemeli. <laughs> Ya. İşte bu kadar. Niye şu an hala devam ediyor? Sarı şeyi göremedik. Çok sürüyor. <laughs> Şu... Aa. Evet. <laughs> Biraz gereğinden fazla zıplamış olabilirim. Gereğinden az zıplamış olabilirim. Şimdi gereği kadar zıpladım ve... Yanma! Ah, ah! Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün neredeyiz? Hatırlayan var mı? <laughs> Sprint Parkur Map, yani sürat koşusu parkur haritasındayız. En son burada kalmıştık. Şimdi buradan devam edeceğiz ve burada hatırlarsanız bizi öldürmeyen bir su var. Bunu kullanaraktan bölümü devam ettireceğiz. Şu şekilde koşmaya devam edebiliyoruz. Evet, tabii ben orayı güzel yapamadım. Çünkü bu su deneyimi ilk defa yaşıyorum. Tamam. Hmm. Tamam. <laughs> Bu harita gerçekten bazen sinir çünkü koşmanızı engelliyor. Koşmamanızı daha doğrusu. Ama gerçekten hoş bir harita. Aa, çok zor. Nasıl ineceğim oraya? Koş, durmam lazım, durmamam lazım. Aa! Ah! <laughs> Wow. Zordu. Küçük bir deliğe girmek koş, koşarak cidden zordu. <laughs> Pembelerle haritalarda bu arada şey çok hoşuma gitti. Eğer tam göremediyseniz, ee, doğru yere mi geldim sanki? Doğru yeri yani göstermek için size küçük ince wool'lar, şu şekilde ince wool'lar e, kullanmış yardım etmesi açısından. Bu benim gerçekten hoşuma gitti. Hem de böyle bir renk katıyor yani bu şeylerin üzerinde güzel durmuş.
Ve birçok çeşit biyomun olması, birçok çeşit farklı böyle blokların, yani her bloğu görebiliyorsunuz resmen. O bakımdan çok güzel, hoş yapmışlar konsept olarak da. Renklerin uyumu da çok güzel olmuş. O yüzden bu haritanın bitmesine gerçekten <laughs> üzüleceğim. Ee, yapan, bu haritayı yapan kişilere, e, yapan kişilerin diğer haritalarına da bakacağım. O, güzel. <laughs> Ee, eğer başka haritalar varsa onları da oynayacağım. Ee, yine tekrar hatırlatmak isterim. Haritanın linki, indirdiğim link videonun altında açıklamada olacak. Oradan, evet, ben bunu niye yapamıyorum? Ben niye oradan oraya atlayamıyorum? Herhalde durmamak için kendime fazla kasıp zıplıyorum. Ve sonrasında aşağıya atıyorum kendime. Hadi bakalım. Ama bur- burası kolaymış. İlk kısım. Bir dakika, bunun devamına bir bakalım. İki saniye. Hmm. Tamam, oradan oraya zıplamaya bile gerek yokmuş ki. Şöyle yapılıyormuş. <laughs> Bazen de daha basit çözümler bulabiliyoruz. Gerçekten iyi oldu onu bulduğumuz. Çünkü oradan oraya zıplamak zordu. Oo, güzel. Buradan buraya. Yine wool'larla gördüğünüz üzere wool'larla güzelce ayarlamışlar. Evet, burası hafif bir bu şekilde ilerleyeceğiz. Fakat ben pek çözemedim. O şu çiçekten dolayı oluyormuş. Ee, canımızın siyah olması. Herhalde zehirli. Hmm, canımız gitmedi. Güzel. Tamam, çözdük çözdük çözdük. Hoş. Hoş. Devam ediyoruz hiç durmadan. Haritanın zevki çok ayrı. Çünkü <laughs> gerçekten hiç durmamak gerekiyor. Durunca geri atıyor. O yüzden bayağı iyi yapmışlar ya. Hani bir de hemen bitiresiniz geliyor. Ben şu an yani bitirmek istiyorum haritayı ama bir yandan da bitirmek istemiyorum. <laughs> Güzel yapmışlar haritayı. Checkpoint'e gidelim. Bayağı uğraşmışlar. Biyomu falan her şey güzel olmuş. Bir de konsepti gerçekten hoş. Buradan yukarı çıkacağım herhalde. Koşa koşa buradan buraya atlayıp checkpoint. otuz. Kaldı on üç. Sonlara doğru biraz zorluk artacak mı acaba? Ee, buradan giriş yokmuş. Neresi giriş? Giriş neresi? <laughs> Tabii onu düşünemedim. Orada zıplamam lazım da. Güzel yapmışlar ya. Gerçekten hoşuma gitti harita. Evet, burası herhalde çok ağaçlı bir ormanlık. Aslında bir nevi ko- Aa, oradan geri dönmem lazım. Hmm. Oo, durdum. Nasıl durdum? Basılı tutuyordum koşmaya. Şu şekilde. Küçücük bir takılmada bile atabiliyor size. Bakın, baksanıza resmen labirent gibi. Ve duramıyorsunuz. Yasak, duramıyorsunuz. Oo, güzel. <laughs> Yani her zaman da parkur zıplama şeyi yapmamışlar. O da bayağı hoş. Ee, yukarı çıkacağım. Tamam, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya derken yanarak cehennemde <laughs> ölüyorduk.
Tamam. Güzel. Basit. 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 Niye yanıyorum şu an? Aa! Yanma. Hayır. Yaklaşmışken bu kadar. Niye hala yanıyorum? Hayır. <laughs> Oha, resmen yanarken yaptım. Hayır. Hayır. <laughs> Niye yanıyorum? İlk seferinde yapıyordum resmen. Al işte. <laughs> Şuradan daha kolay. Hmm. Bir dakika, şu şeyler yakıyor galiba. Şu lav gibi şeyler de yakıyor galiba. Dur. Evet, tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, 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 şöyle. <laughs> Her zıpladığımda şöyle demeyeceğim. Güzel. Evet. Şurada dönüş hareketi mi yapmamız gerekiyor? Aa, burada yavaşlıyoruz. Ha, güzel, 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 güzel. Şimdi gördüm. Sarıdan sarıya atlayacağım herhalde. Hmm. Bu, bu, bu. Hmm. Evet. <laughs> Güzel. Ama harita mor olduğu için bulamadım. Yoksa... <laughs> Hayır ya. <laughs> Aynı şey hatayı yaptım. Hmm, burası en zorlayıcı bölümdü herhalde benim için. Çünkü yolu bulamadım. Güzel. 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 Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Altını gördü ve temiz. Bu, bu bölüm de bayağı iyi. Biraz daha geniş ve tren şeyi falan var. Ha, orada o, bir dakika, nereye zıplayacağım? Şu, ha, şu lambaya. Evet, onu isteyerek koymuşlar. <laughs> Onu resmen isteyerek koymuşlar ki şu taraftan zıplayabil. Zıpla yani daha doğrusu. Hadi. Az kaldı ya aslında. Üzülüyorum bir yandan. Bu arada bir daha oynamak istiyorum sonrasında. Güzel. Şey, yavaşlatma olayları biraz sıkıntı yaratabiliyor. Şu an düz koşuyorum ama yavaş. Tamam, güzel. Bir sıkıntı olmasın diye bir bug mag olur, bir şey olur. Oo, oha, bu bölüm bayağı iyi. Ah be. Hadi. Ama gittikçe iyileştim sanki. Heh, tamam. Huh.
Yine geliyor bir tane zorluk. Hallettim. Wow. Bayağı iyi hallettim orayı. Olsun. <laughs> Yapamasam da. Hı, tamam. Daha iyi yapmak istiyorum. Çok öldüm ya. Yüzden fazla mı öldüm? Hayır hayır hayır, lütfen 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 lütfen. Evet. Gerçekten can çekiştim orada. Tamam. Bu sefer oldu. Tamam. Biraz yanmış olabilirim. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Üstüne çık. Evet. Oh. İşte bu. Yana yana. Önümü göremiyorum. Çok yanıyorum. Evet. Yandığım için öldüm. Bu sefer daha dikkatli olmam lazım. Aslında şu son zıplamayı yapmadım. Uuu, onu da yaptım. Uuu, süper. Space'e biraz daha <laughs> boşluk tuşuna biraz daha hızlı bastığımda ee, daha çok zıplıyormuş gibi his alıyorum bazen. O doğru değil kesinlikle. <laughs> Oha. Bayağı iyi. Bunlar ne? Bunların ne olduğunu bilmiyorum ben. Wow. Yorumlara bunu söylersiniz. Ne olduğunu ben bu konuda biraz cahilim. Oradan oraya zıplanır mı acaba? Sizce? Ok gösterdiği yere gidiyorum. Hayır, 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 hayır. Bu hiç hoş olmadı. Tam olarak düşündüğüm gibiymiş. Muhtemelen. Değilmiş, değilmiş. <laughs> Orası bayağı uzak. Ucundan zıplamama rağmen yetişemedim. Tepeye çıkmamız gerekiyor. Şu şekilde. Aynen. Yes! <laughs> Güzel. Nereye gidiyorum? Olamaz. O onu görmedim. Burada mesela ok koymalar lazım. Nereden bileyim içeri gireceğimi? Burada da ok yok mesela. Nereden bileyim oraya gireceğimi? Bir yandan da yapımcı ölmemizi istemiş yani. Sıfır ölümle ilk oynadığımızda sıfır ölümle bitirmeyelim istemiş. Gayet de bence do- güzel bir istek. Çünkü biraz zor olması parkur haritalarının iyidir. Yapan kişiye saygı artar falan. <laughs> Ama bence zor olması gerekiyor. Yalnız bu bayağı yüksekmiş. Son bölüm yapacak mıyız? Ve... Woo! <laughs> Aa, tabii bur- burayı da bitirmemiz lazım. Bir dakika, bitti mi? kırk üç stage. Hmm, orada bir şey görüyorum. Oraya çıkmamız lazım. Ama şu an biraz gözlerim bozuldu. <laughs> Evet, bu bir hataydı. <laughs> Bayağı rengarenk yapmış. Başım döndü ya.
Hadi. Yaklaştım. Hayır, şunu atlayacaktım. Bir dakika ya, resmen başım dönme. <laughs> Arkadaşlar rahatsız olan varsa videoyu burada bırakabilir. Çünkü ben açıkçası oynarken bile başım döndüğü gibi bir şey oldu. Yapacağım. Bu son deneme. Şu an yapıyorum. Hazırsanız bitiriyorum. Tertemiz bir bitiriş geliyordu ki bu son deneme. Space'e basma noktalarım çok önemli. Oha, resmen hareket ediyor gibiyim. Sabit durursam. Başım döndü. <laughs> Aa, oradan oraya zıplayacaktım. <laughs> Biraz yön göstereydi bana. İyiydi. Hadi, hadi, hadi. Evet. Wow. Woo. Oh. <laughs> Evet, hazır mıyız? Tara! iki yüz seksen yedi kere mi? Ne? <laughs> Ne? Oha, buraya şey yapmış. Checkpoint olmadan oynamanız için bir şey yapmış. Fena. Trailer da koymuş. Bunlara bakarsınız arkadaşlar. Click to sign to play speed to harder. Uuu. Zorlaştırılıp. Bunu belki başka bir e, zaman yaparım. Fakat bu da iyiymiş. Wow. Bunu da denersiniz siz. Arkadaşlar e, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu serinin seri değildi aslında ama ikinci videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.